Çocuğa kızdığımızda bağırmak yerine yapabileceğimiz muhteşem bir pratikten bahsedeceğim. Hazırsanız başlıyorum. Balkona çık tekniği. Buna biz şahin gözüyle bakma tekniği de diyoruz. Aslında bu bir mindfulness aktivitesi ve bunu yaptığımızda çocuğu, eşi, arkadaşı, işi, her şeyi bırakın. Önce biz rahatlıyoruz. O yüzden hazırsanız bunun nasıl olduğunu hemen anlatıyorum. Bu mindfulness tekniğini kullanırken bakacağımız ilk mesele şu. Ben neredeyim? Şu an neler oluyor? Bunu görmek için benim hemen bir balkona çıkmam lazım. Şöyle hayal edin. Ben bir yerdeyim ve üstte bir balkon var. Eğer içinde kalırsanız çocuğunuzla birlikte güç savaşına girersiniz. Ve bu güç savaşı genelde yenilemeyecek bir savaş. Ne o yenebilir ne siz yenebilirsiniz. Muhakkak kalp kırılır. Bunu yaşamaktansa o anda orada sağlıklı bir sonuç çıkmayacaksa kendinizi balkona alıp hemen yukarıdan izleyip olayın içinde kalmadan duygularınızla oradan sıyrılarak duygularınızla birlikte aşağıya baktığınızda şu an ihtiyacı olan bir çocuk var. Şu an ona o ihtiyacı karşılamasında yardım etmekte zorlanan bir anne var. Şimdi ne yapabilirim? Muhteşem bir tekniktir. Uygulayıp hayatınıza uyguladığınız andan itibaren faydalarını görebilirsiniz.